N' oldu yetmedi mi eziyet? N' oldu bitmedi mi meziyet? N' oldu gelmedi mi cemiyet? N' oldu vermedi mi velayet?
Basit insanların arkasındaki yürüyen dipsiz kucaksız canavarların esir düşmüş mor siyah kutuplaşan ıssız çocukların hislerini taşıyan bir takım canavar ordusunun eserleridir insanlar. Anlamadın değil mi? Bilemedin değil mi? Sevemedin değil mi? Duyamadın değil mi? Yaşanan kainatın üzerindeki nefes alıp veren ve saniye üç kez atan kalbi taşıyan canlılardan olan ve bir beyne hapis olmuş iğrenç düşünceleri taşıyan caniliğin sınırını bilmeyen yürüyen bozuntudur insanlar.
N' oldu yetmedi mi eziyet? N' oldu bitmedi mi meziyet? N' oldu gelmedi mi cemiyet? N' oldu vermedi mi velayet?
Basit insanların arkasındaki yürüyen dipsiz kucaksız canavarların esir düşmüş mor siyah kutuplaşan ıssız çocukların hislerini taşıyan bir takım canavar ordusunun eserleridir insanlar. Anlamadın değil mi? Bilemedin değil mi? Sevemedin değil mi? Duyamadın değil mi? Yaşanan kainatın üzerindeki nefes alıp veren ve saniye üç kez atan kalbi taşıyan canlılardan olan ve bir beyne hapis olmuş iğrenç düşünceleri taşıyan caniliğin sınırını bilmeyen yürüyen bozuntudur insanlar.
N' oldu yetmedi mi eziyet? N' oldu bitmedi mi meziyet? N' oldu gelmedi mi cemiyet? N' oldu vermedi mi velayet?
Basit insanların arkasındaki yürüyen dipsiz kucaksız canavarların esir düşmüş mor siyah kutuplaşan ıssız çocukların hislerini taşıyan bir takım canavar ordusunun eserleridir insanlar. Anlamadın değil mi? Bilemedin değil mi? Sevemedin değil mi? Duyamadın değil mi? Yaşanan kainatın üzerindeki nefes alıp veren ve saniye üç kez atan kalbi taşıyan canlılardan olan ve bir beyne hapis olmuş iğrenç düşünceleri taşıyan caniliğin sınırını bilmeyen yürüyen bozuntudur insanlar. Yürüyen bozuntudur insanlar.